Bu küçük kasabada Kurabiye adında bir kedicik, abisi Puding ve kız kardeşi Şeker'le birlikte yaşıyor. Bu kasabada birçok başka kedicik de var. Kurabiye, Şeker ve Puding. Tatlı kedicikler.
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Ama en tatlı benim.
Miyav.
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 Süt dişi.
Bir gün kahvaltı ederken Şeker tuhaf bir şey hissetti.
Oh, galiba dişim sallanıyor.
Bu iyi bir şey. Dişlerin çıkmaya başladı demektir Şeker.
Ne? Anne, bütün dişlerimi kaybedecek miyim?
<laughs> Merak etme tatlım, şu anda sadece süt dişlerini kaybediyorsun. Süt dişlerinin hepsi çıktıktan sonra kalıcı dişlerin çıkacak. Onlar da ömrün boyunca senin olacak.
Kurabiye ile ben de küçükken aynı şeyi yaşadık.
Yani yeni bir dişim mi olacak? Bu harika.
Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Şeker dişini arkadaşlarına göstermek için sabırsızlanıyordu.
Bak, gördün mü?
Aa gördüm. Sallanan bir diş, bu harika.
Ben süt dişlerimi kaybetmekten hiç hoşlanmamıştım. O kadar da güzel görünmeyeceğini düşünmüştüm.
Benim dişlerim çıktığında yerine kocaman canavar dişleri çıksın diye çok istemiştim. Ama olmadı işte.
Dişin çıktığı zaman onu yastığının altına koyabilirsin. Böylece sabah uyandığında bir hediye bulabilirsin.
Bu harika. Ben de hediyem olsun istiyorum o zaman. Dişin çıkmasını hızlandırmanın bir yolu var mı?
Bir elmayı ısırabilirsin. Böylece dişin takılı kalır ve hemen çıkar.
Peki ya dişimi kaza eseri elmayla birlikte yersem? Au! Aa! O zaman hediye de alamamış olurum.
Sallanan dişine bir ip bağla. Sonra ipin öbür ucunu arabanın arkasına bağla. Araba hareket edince dişini de alıp götürür.
Au!
Biliyor musun? Aslında bir uçağa bağlasan çok daha iyi olur.
Ya dişim yeterince sallanmıyorsa ve çıkmazsa?
<laughs>
Dişin kendi kendine çıkmazsa sen de dişçiye gidersin. Ben bir keresinde yapmıştım. Karanlık ve korkutucu bir dişçi muayenehanesiydi. Dişçi de siyah ve korkutucu bir maske takıyordu. Zavallı küçük süt dişime asıldı, çekti ve yerinden kopardı.
<laughs> Gece korkutucu hikayeler anlatmaya başladı yine.
Diş doktorları siyah ve korkutucu maskeler takmaz. Aslında çok yardımsever ve iyi insanlardır.
Dişçilerden korkmuyorum ama yine de gitmeyeceğim. Dişimin kendi kendine düşmesini istiyorum.
<laughs> Bekle. Evet, öğle yemeği vakti. Hadi sofraya Şeker.
Şeker bütün gün hiçbir şey yememişti ve sallanan dişi hala yerinde duruyordu.
Bu kadar yeter. Hemen dişçiyi arıyorum. Eminim bu konuyu hemen çözecektir. Alo, dişçiden randevu almak istiyordum.
Ama ben dişçiye gitmek istemiyorum ki. Çok korkuyorum.
Merak etme Şeker, biz de seninle geleceğiz.
Evet.
Pekala Şeker. Şimdi ağzımızı kocaman açalım. Hop, süt dişin çıktı bile.
Ah, bitti mi?
Evet, çok yakında bir tane yetişkin dişin olacak. Ama sakın unutma. Dişlerini fırçalamalı, diş ipiyle temizlemeli ve bana kontrole gelmelisin.
Teşekkür ederim efendim. Artık dişimi verip hediye alabilirim. Bu harika.
Bu harika. Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Ha? Bir saniye. Oo, babamız bir süre burada kalsa iyi olur. Dişinin biraz işi var. Çok mu şeker yiyorsunuz acaba?
Ben şeker fabrikasında çalıştığım için zorundayım.
Herkesin dişine iyi bakması gerekir. Çok fazla tatlı yememeli. Günde 2 kez fırçalayıp diş ipiyle temizlemeli. Böylece herkesin sağlıklı ve güçlü dişleri olabilir.